Günaydın Zeynep Hanım.
Günaydın da. Siz kimsiniz?
Adım Cihan, korumanızım. Sizi gideceğiniz yere ben bırakacağım. Her zaman da yanınızda olacağım. Buyurun.
Aa, teşekkür ederim ama benim bir korumaya ihtiyacım yok.
Onur Bey'in emri.
Onur Bey'e selamlarımı ve bir korumaya ihtiyacım olmadığını iletir misiniz? Teşekkürler.
Zeynep Hanım. Lütfen.
İstemiyorum. Yürümek istiyorum. Arabaya binmeyeceğim. Tamam? Ne yapıyorsun?
Buyurun Zeynep Hanım.
Olay çıkmasın diye bindim. Yoksa hoşlanmam böyle emrivakiden, haberiniz olsun.
Nereye gitmek istersiniz?
Kayınvalideme. Kayınvalideme gitmek istiyorum.
Tabii.
Nasıl gidiyor ilk gün? Alışabildin mi?
Alıştım sayılır Kenan Bey. Zeynep Hanım'ı getirdim şimdi. İyi anlaşacağız gibi.
Onunla anlaştığın kadar bizimle de anlaşmak önemli, biliyorsun değil mi?
Bir hatam mı oldu Kenan Bey?
Bak koçum. Dün mülakatta yaptıkların çok cancanlıydı. Kabul. Ama burada şov yapanları sevmezler. İşini doğru düzgün yap yeter.
Şov yapmak gibi niyetim yoktu. Beni tanıdıkça ucuz numaralarla işim olmadığını anlayacaksınız.
Bakacağız. Göreceğiz. Diğer türlü ay sonu biletini keseceğim. Bizzat ben. Buradaki bütün diğer personelime yaptığım gibi. Anladın mı koçum?
Anladım Kenan Bey. Merak etmeyin, sorun olmayacak.
Al bu dosyayı çalışma odasına götür. Söylediklerimi de unutma. Kapış?
Tamam, ben bunu Onur Bey'e söyleyemem.
Kendi gözlerimle gördüm Serhat. Figen intihar etti.
Tamam, teşekkürler.
Senin ne işin var burada?
Anlamadım.
Özür dilerim. Yanlış odaya girdim galiba.
Ne bakıyorsun ya öyle?
Kapat gözlerini.
Tamam.
Aç şimdi.
Bana mı bu?
Evet sana. Yıldızlar istemiştin ya benden.
Evet.
Bir gün onları da ayaklarının altına sereceğim. Ama şimdilik bununla yetineceksin.
Şimdilik. Peki senin hayalin ne?
Burada seninle olmak.
Benim çok büyük hayallerim var. Bana ışık lazımsa mesela ben güneşi isterim. Onun gibi en büyük, en tepede, en parlak olmak.
Sen kimsin? Sakin. Ne yapıyorsun burada? İyi misin?
Ben Zeynep Hanım'ın şoförüyüm. İşe yeni başladım.
Ha.
Kayboldum galiba.
Öyle mi? Bu senin mi peki?
Evet.
Yalnız çok yanlış yerdesin, seni uyarayım. Burası annemin özel alanı. Kimseyi sokmaz içeri. Gelir de seni burada görürse çok sinirlenir. Alamayız vallahi seni elinden, söyleyeyim. <laughs> Bu arada Alara ben.
Cihan.
Cihan.
Memnun oldum.
Ben de öyle.
Kusura bakmayın. Bir daha olmaz.
Hiç sorun değil. Yalnız bu yakışıklılık nedir acaba?
Gel.
Kusura bakmayın. Dosyayı bırakmayı unutmuşum. Yeni başladım da iş her taraf çok karışık. Bunu çalışma odasına bırak dediler.
Tamam ver bir bakayım neymiş. Ha bu personel dosyası. Bunlarla Zümrüt Hanım ilgileniyor.
Zümrüt Hanım'ın odasını bilmiyorum. Daha tanışmadım.
Tamam dışarıda çalışanlar var, onlara sorabilirsin. Onlar seni yönlendirir. Hatta Şeniz var, onu bul, ona sor. Çok pardon, biz seninle daha önceden tanıştık mı?
Sanmıyorum. Tanışsaydık sizi unutmazdım.
O zaman tanışalım. Ben Ahu, Onur Bey'in asistanı.
Cihan. Zeynep Hanım'ın şoförü ve korumasıyım.
Memnun oldum.
Müsaadenizle.